Amazon started as a very small company. I was driving all the packages to the post office myself. When I raised money for Amazon, I had to raise a million dollars, which I raised from twenty-two different investors, fifty thousand dollars each. They got twenty percent of the company. forty people told me no. So I had to take sixty meetings to get twenty yeses. The first question was always, what's the internet? And I had to walk through that.
Give me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm at an all-time low, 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 low.
Siz kolayı seversiniz ama hayat kolay değildir. Ve çocuklar, beyninizi ne kadar çalıştırırsanız o kadar verim alırsınız. Kolayına kaçtığınız zaman gitgide beyniniz paslanmaya başlar. Onun için zor problemler çözün, kendinize zor sorular.
Benim gibi bir çocukcağıza soytarı diyorsun. Aç bakalım TikTok videolarını. Bunların içinde sayısalcılar var, <laughs> özelciler var. Sen beni gördün mü hiç iş yerimde printer'ın önünde göbek attığımı? Görmedin değil mi? Görmedin değil mi? Yani görmediniz. Benim yaptığım işlerin gerçekten ne kadar minimal olduğunu, benim toplasan on üç tane filmim var, senaryosunu yazdım. üç tane de repertuarım var sahnede. Benim yaptığım tamamı bu. Ben bu yelpazeye baktığım zaman ben kendimi bir astronota daha yakın hissediyorum.
Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Dünyada iki tür insan var. Biri konuşan tür, diğeri de yapan tür. İnsanların çoğu sadece konuşur, tek yaptıkları budur. Ama sözün bittiği noktada dünyayı değiştiren yapanlardır. Yaparken bizi de değiştirirler. Bu yüzden de onları asla unutmayız. Siz hangisisiniz?
このジョルノ・ジョバーナには。
Луна нас сближает каждый день, но прикоснуться. Isn't it lovely? Oh, heart made of glass, my
Da, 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 da. When I
So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Wait for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
That's the problem.
You and I, don't say goodbye. All we need is one night in Dubai.